Ee, burada birçok dergi var. Ben birkaç tanesini bizim otuz kırk yıldır Almanca dergiler, ben aboneyim, bu tür dergiler var.
Çok fazla, evet. Hı hı.
altı yedi çeşit gelir sürekli.
Evet.
Almanya'dan geliyor. Şimdi daha eskiden oradan alıyorum. Şimdi buraya aboneyim, geliyor adresime.
Hı hı. Güzel.
Şimdi mesela bu Afrika ıtırı.
Afrika ıtırı.
Itırı, zardunya çiçekleri var ya bilirsiniz balkonlarda eskiden.
Evet. Evet.
Bu zardunyagillerden.
Hı hı.
Garaniyen'den denir, zardunyagildi.
Güzel, tatlı, hoş renkli yani böyle.
bin elli çeşit zardunya içerisinde şifalı olan iki türü var. Biri bu. Pelargonium sidoides, Pelargonium reniforme isimli iki türü.
Hı hı.
Bunlar Afrika'da yetişir.
Evet.
Bu ıtırın kökü bronşit, faranjit, sinüzit, yani nefes yolları iltihaplanmasına, zatürre vereme karşı dünyada en etkili bitki.
Hı hı. Hı hı.
Klinik araştırması yapılmış. Mesela Güney Afrika'da
Evet.
Güney Afrika'da elli bin kişi üzerinde denenmiş klinik araştırması var. Belge var. Güney Afrika'da mesela elmas madenleri, altın madenleri bulununca bundan yüz elli yıl önce insanlar buraya koştular zengin olmak için. Elmas için, altın için. Tabii ki otel motel yok. Üst üste yan yana istif yattılar. Ne oldu? Verem, zatüre, veba hep yayıldı hastalık.
Hepsi yayıldı.
Zulu kabilesi buradaki yerli Zulu kabilesi hastalanan insanları Afrika ıtırının köküyle tedavi ettiler. Bunlardan biri de John isimli bir şahıs orada artık yani ölecek diye doktorlar ölüme terk etmiş.
Hı hı. Hı hı. Yapacak bir şey yok dendi.
Bunu da yapacak bir şey yok. Zulu kabilesi hastayı almış, Afrika ıtırıyla tedavi etmiş. Adam diyor ki ya ben ölecektim, nasıl ayağa kalktım? Afrika ıtırı. Nedir bu? Şu. Almış gelmiş İngiltere'ye. İngiltere'de bunun e, üretimine başlamış.
Hı hı.
Daha sonra da İsviçre'den Doktor Allen bunun patentini almış.
Evet.
Şimdi bu patentli bir ürün. Patentli.
Hı hı.
Bitkisel antibiyotik. Penisilin bulunana kadar dünyada bitkisel antibiyotik olarak kullanılıyordu. Ne zaman ki penisilin ortaya çıktı, bin dokuz yüz otuz yedide unutuldu.
Hani e, şunun gibi söylüyorsunuz, silah icat oldu, mertlik bozuldu gibi. Hani ne güzel elde bir e, ürün var.
Evet.
Bir tedavi edici, evet bir bitki varken böyle bir durum oldu.
Hiçbir yan etkisi olmayan. Evet. Hiçbir yan etkisi de yok.
Evet,
Şimdi penisilin ne yapıyor? Bağırsaktaki faydalı bakteriyi yok ediyor.
evet.
Sadece zararlı bakteri değil.
Ağır bir ilaç penisilin.
Bu da penisilin alerjik hastalıklar, cilt hastalıklarını vesaire vesaire tetikliyor. Benim bir tanıdığım izine gitti Denizli'de.
Hı hı.
Aa, üşütmüş. Doktoru buna bir penisilin iğnesi vurmuş. Adamcağız şok geçiriyor. Aniden ölecekmiş. Zor yetiştirmişler hastaneye.
Tabii.
Alerjisi varmış. Zor kurtuldu. Aman diyor bir daha. Şimdi korkmuş. Hastaneye de gitmeyeyim diyor. <laughs> Yani benim
Şifa bulmak için gittiğiniz hastanede <laughs> yapılan bir iğne sonucu neredeyse hayata veda edeceksiniz yani.
evet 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 benim küçük oğlum da doğduğunda hastanede Almanya'da dikkat etmediler. Eskiden Almanya'da hastanede iyiydi. Şimdi orası da çok berbat oldu yani.
Hı hı.
Eski ihtimam kalmadı. İlgilenmedi hemşireler. Çocuk zatürreye yakalandı. Üşüttü. Yani doğdu hastanede kaldı.
Geçmiş olsun.
Bırakmadılar.
Evet.
Aa, sürekli antibiyotik, antibiyotik. Ben diyorum ki ya bitkisel yok veremezsin. Müsaade etmiyorlar. Bizim kontrolümüze karışamazsın vesaire vesaire.
Onlarda da bir de değil mi? Çok katılar, çok netler yani.
Tabii. Robot.
Evet.
<laughs> Şimdi baktım ki çocuğu göz göre göre yani öldürecekler Allah korusun. Dedim ki hemşireye ver bakayım şu dosyayı. Ya veremem, verirsin. Elinden aldım. Baktım dosyaya. Hiçbir ilerleme yok. Çeşit çeşit antibiyotik kullanıyorlar. üç dört hafta olmuş.
Ama bir arpa boyu yol gidilmemiş.
Santim ilerleme yok.
Evet.
Hemen ben bunun tentürünü hazırladım. Çocuğa kapsül olmaz tabii.
Evet.
Suda çözüyorsun. Tentürünü gizlice verdim. Günde beş altı defa böyle birkaç damla birkaç damla.
Hı hı. Çaktırmadan.
Evet evet. Ee, üç gün sonra çocuk böyle avuç dolusu balgam kustu. Ciğerleri dolmuş, nefes alamıyor.
Evet.
Elleri, ayakları buz gibi. Buz gibiydi.
Evet.
Dokunamıyor. Beş dakika sonra elleri, ayakları böyle pamuk gibi oldu, ısındı. Yani akciğerindeki evet, akciğer oksijen alamıyor, tıkanmış.
Demek ki kan e, harekete geçti. Bir şeyler oldu değil mi? Nefes aldı. Evet.
İçeri hep balgam dolmuş. O üşüttüğü zaten. Attı, kurtuldu. Dedim ki hanıma ben artık Türkiye'ye gidiyorum. İşim vardı.
Kendi hastanemi kuracağım mı dediniz artık?
Gidemiyorum. Çocuğu, yok çocuğu bekliyorum, gidemiyorum hastanede.
<laughs> Evet.
Dedik çocuk hastanesi sen nasıl gidiyorsun Türkiye'ye? Dedim ki merak etme yarın eve gönderirler dedim. İyileşti. E nereden biliyorsun? Ben biliyorum dedim. E peki dedi.
Evet.
Aa, bir gün sonra beni aradı. Gerçekten eve gönderdiler. Çocuğun bir şeysi kalmamış. Evet.
İşte
Şimdi her türlü hastalık tedavi edilebilir.
yakalamak. Hı hı.
Önemli olan hangi hastalığa hangi bitkiyi kullanacaksın?